Bak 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 bak. Bak. Ayı Çağdaş. Görüyor musun? Anne. Annesine bak bak anne. Kim o? Bu kim?
Aa.
Biz. Kerem. Bu da Kerem.
Eğer ona bir şey yaptıysa bunun hesabını sorarım senden.
Ay ay ay. Ay, tamam tut. Dur. Terbiyesiz anne görüyor musun? Bak diye çıkartıyor.
<laughs> O dil çıkartıyor.
Ben çıkar.
Bakayım diline bakayım. Ay kıyamam. Kıyamam oğlum ben sana.
Aa, Karanlığı kapattım gerizekalı ya.
Ne oldu?
Ne oldu lamba?
Ne oldu anneciğim?
Hani oyuncak nerede?
Hadi gel.
Allah.
İnanmıyorum ya.
İyi ki doğdun Volkan.
Ay çok teşekkür ederim ya.
Ya. Lambayı yak artık.
İyi ki doğdun Kerem.
Ay çok
Hadi anne sen de.
Hadi annesi beraber.
teşekkürler.
Hadi annesi.
Ay dur hadi.
Ay dur yapacak.
Siz gibi lambayı kapatıyorsunuz.
Hadi bir, iki, üç hadi.
Hadi.
Hadi oğlum.
Allah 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 Allah. Nice mutlu yaşlara.
Ay teşekkür ediyorum ya. Çok sağ olun.
Çoluğundan çocuğundan seyret.
Çok teşekkür ederim. Amin. Çok teşekkürler.
Ne yaptık ya bilmiyorum bile.
Hadi lan yeter. Beraber.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Tamam gelecek dur.
Mutlu yıllar yavrum.
Ay çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok mahcup ettiniz ya.
Sağlıkları nice uzun ömürler.
Çok teşekkürler.
Ben de yapayım.
Canım çok teşekkür ederim.
Ha, çilek,
Oh, ha.
Çok sağ olun.
çilek. Ha, al parmakla yap. Parmağınla yap hadi.
<laughs> Yarın doğum günü.
Hadi kes. Ay, bak Aytaç, Aytaç.
Ay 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 ay.
Gel annesi gel.
Hadi gel.
12'den itibaren doğum günü.
Gel gel anne.
Gel gel gel.
Çatal getir Ferdi hadi.
Keselim hadi.
Hop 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 hop. Dur yavaş gel. Bak bak bak.
Hadi.
Hoppala. Ay çok güzel.
Alkışla Çağdaş, mal gibi durma.
Ay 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 dur. Bir tane küçücük.
Bravo. Alkışlayın lan.
Desene ya, kendine ne vuruyorsun?
Ben vururum Çağdaş şimdi.
Oh. Ay dur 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 dur.
Helal helal, tamam tamam.
Ay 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 ay. Hoppala.
Ha, hadi anneye yedir, anneye yedir hadi.
Ay. Ay ay. Hadi ham yapsın anne. Hadi dur bunu bırak anneciğim.
Hadi.
Hayır tamam.
Hadi ver bakalım artık bıçağı bana.
Bak bak bunu alalım al.
Hadi.
Hadi yedir anneye.
Dur. Hadi. Ay dur dur dur. Ay dur. Hadi ham yap.
Ay kendi yesin.
Ham yap.
Hadi, hadi, hadi.
Aç ağzını. Ne?
Kendi yiyecek.
Dur.
Ha, oh.
Ay tamam o yetiyor ama o şey olmaz artık.
Hadi
Ciğerini yap
Hadi. Hadi
at ağzına, at ağzına.
tutacak.
ben.
Hadi.
Aa.
Tamam, tamam, tamam.
Ne?